Fokus fokus yapacağız arkadaşlar. Biz.
Sen nereye kayboldun ya? Elmira Hazal neredesin? Odanda değilsin. Yoksa burada mısın? Neredesin? Aa! Burada mısın sen ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun burada? Nasıl kayboldun sen? Odandaydın az önce. Ne çabuk geldin buraya ya. Arkadaşlar görüyor musunuz Elmira Hazal'ı? Odasından buraya uçup geldi, ışınlandı resmen ya. Aha, Elmira Hazal yine kayboldu. Bu kız nereye gitti ya? Bir koşalım bakalım. Diğer odalarda mı acaba? Nerede bu kız? Nerede bu kız ya? Kendi odasında mı? Hayır, burada değil. Bir bakalım. Bakalım nerede? Mutfağa mı gitti acaba? Neredeymiş bu kız? Aa, buradaymış. Sen ne ara mutfağa geldin ya? Sen az önce yatak odasındaydın ya. Sen odandan geçtin, diğer odaya fırladın. Buradan bir baktık mutfağa gelmişsin. Sen ne çabuk geçtin ya. Nasıl oldu?
Bir de böyle bir baktım karşımda anne vardı.
Allah Allah. Ya sen nasıl bir şey? Sen yeni uyanmışsın biliyor musun?
Bebek de girdi, beraber girdi.
Sen yeni uyanmışsın belli. Tipine baksana. Saçların başların dağılmış. Yeni uyandın değil mi sen?
Aha.
Günaydın o zaman sana. Günaydın, yeni uyandın. Geç oraya, nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun yine? Yine mi kaybolacaksın sen yoksa? Yine mi kaybolacaksın? Yine mi kaybolacaksın ya? Yeter ama artık ya. Kaçma ya, kaçma ya. Odana mı koşuyorsun? Odana, odana, odana. Odana mı kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Odana mı? Ne yapıyorsun sen ya? Aa, tekrar odana geldin sonunda. Sonunda odana gelebildin. Oyuncaklarla mı oynayacaksın? Yoksa bebeğinle mi oynuyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımla oynuyorum, bebeklerimle oynuyorum.
Tamam, oyna bakalım.
Hepsini oynuyorum.
O bebeğinin adı ne senin?
Hı?
Bebeğinin adı?
Sonra teyzenin bebeği o.
Ha, Kübra teyzenin bebeği. Hmm. Seviyor musun o bebeği?
Hı hı.
Ne kadar seviyorsun?
Ama teyzem bana buraya atma dedi, gördün mü?
Ne dedi?
Ben çizdim onu ama.
Evet, sen çizmişsin bebeği bak. Bebekler hiç çizilir mi bu şekilde? Yapmaman gerekir. Bak ne kadar kirli olmuş, pis olmuş. Onu yıkayalım mı?
Oh.
Hadi yıkasana burada. Yıka onu. Bebeği yıkayıp temizlesene bir. Hadi bakalım. Nasıl yıkıyorsun? Önce bir sabun yap, bir yer yap, ona küvetini yap. O kamyon mesela, şu kamyonun içindekileri boşaltabilirsin. Şu kamyonun içindekileri çıkar. O onun küveti olsun, onun içinde yıka. Olur mu?
Tamam, hadi bakalım çıkar.
Bunlar pis ama.
Evet tamam, şimdi getir şuraya. Ortaya getir küveti. Ortaya getir, evet.
Küveti getiriyorum.
Heh, tamam.
Şimdi poposunu köpük yapacağım.
Poposunu mu köpük yapacaksın?
Hı hı.
Hadi yap bakalım.
Ama gözü yanar. Gözü yanar.
Gözü mü yanı?
Kafanı gördün mü?
Hmm, evet doğru diyorsun. O zaman ona bebek şampuanı kullanalım.
Kafasını yapacağım.
Bebek sabunu.
Hı hı.
Tamam hadi nerede? Burada sabunlarını falan çıkar. Ayarla.
Baba savunma.
Tamam, şakacıktan al bir taneyi, al getir. Getir bir şey getir. Şu bebeğin haline bak ya. Bebeği ne hale getirmişsin ya.
Bak işte gel.
Bu ne hale gelmiş bu bebek ya.
Köpük de getiriyorum.
Her yerini çizmişsin, ellerini çizmişsin, kafasını çizmişsin ya.
Köpük de geldi. Köpük de geldi.
Geldi mi, getirdin mi?
Köpükler de geldi.
Tamam hadi bakalım.
Bu
Tamam.
saç sürmesi.
Şampuan o.
Hı hı.
Ne o? Sabun mu? Tamam. Ne peki?
Bu sabun.
Ha, o sabun. O diğeri ne? Diğeri ne?
Bu da saç için.
Tamam hadi yap bakalım, bebeğini yıka. Hadi bebeğini yıka bakalım nasıl yıkayacaksın. Küveti de ne güzelmiş. Kamyondan küvet mi olurmuş ya? Evet. Hadi yıka bakalım.
Bir de su dökeyim.
Su dök. Evet bir de su dök.
Gözü yanmaz ama.
Su dökersen evet gözü yanmaz. Dök bakalım.
Bir de mandalina yedireyim mi onu?
Mandalina mı?
Hı hı.
Allah Allah, sen niye banyo yaparken, bıcı bıcı yaparken mandalina mı yiyorsun?
Hı hı.
Kim öğretti sana mandalina yemeyi banyoda?
Babaanne öğretti bana.
Hmm, babaanne sana bıcı bıcı yaptırınca mandalina mı yediriyor?
Hı hı.
Hmm, güzelmiş.
Vay, kaşık da var benim kaşığım.
Evet, kaşığını da koydun. Çok güzel. Hadi artık yıka bebeği. Üşüyecek, hasta olacak ama.
Ama onu yıkıyorum.
Hadi yıka o zaman.
Su dökeceğim şimdi.
Su mu dökeceğim? Tamam. Hadi yıka.
Bu su.
O su tamam. Hadi yık. Yıkıyor musun şu an? Hmm, sanki yemek yediriyorsun gibi ya. Yemek mi yediriyorsun, yıkıyor musun? Ben anlamadım ya. Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyeceğim.
Hani yıkıyordun ama. Hani temizlememiz gerekiyordu. Şimdi yemek mi? Acıkmış mı?
Hı hı.
Allah Allah.
Bitti yemeği.
Bitti mi yemeği?
Bak içine
Tamam mı? Neye bakayım?
maymunu buraya koydum. Maması bitti.
Tamam, onu masana mı koydun sen onu? Masana mı koydun?
Bebek yesin. Bu yesin. Bu yesin.
Bak sen bu bebeğin yüzünü silmedin ama bak yüzü hep ne hale geldi. Bak silmen gerekiyordu bir yüzünü. Ne hale getirmişsin? Ne hale gelmiş?
Baba bunu bu yesin.
Aa, senin diğer bebeğin de geldi, Fatoş bebek. Ona ne yapacaksın?
Ona da vereceğim.
Ne vereceksin?
Hepsini vereceğim.
Yemek mi vereceksin ona da? Tamam.
Aa, Niloya.
Niloya mı, onu da getir.
Onu da getiriyorum babaya.
Tamam, bütün bebeklerini o zaman masaya dizelim.
Masaj yeri.
Tamam, masada oyna onlarla.
Çok pahalı.
O burada dursun.
O yıkandı ama.
Tamam, bunu da buraya koyalım böyle. Nilo'yu da getir.
Onu oraya at.
Hı hı. Tamam.
Tuvaletin altına at.
Tamam. Getir hadi diğer diğer bebeklerini de getir bakayım.
Getiriyorum Ahmet'e.
Mete de var.
Mete de.
Evet, Mete'yi de getir.
Bunları al.
Sen getir koy. Ben mi alayım, ver. Tamam ama niye attın ki yere onları? Yazık ama yere atılmaz ki ya. Ağlayacaklar şimdi, canları acıdı, yere düştüler. Vay, bir tane daha bebek var. Keltoş bebek.
Hı hı.
Onu da getiriyorsun. Tamam.
Bunu da getiriyorum.
Mete'yi buraya koyduk.
Bu küçük bebek.
Nilo'yu da yanına koyuyoruz.
Baba.
Sen Nilo'ya çorap giydirmişsin sanki ya.
Baba bu da bu küçük bebek.
Evet, bakayım ona. Yüzünü göstersene bir.
Bak.
Görsünler. Ay, küçücükmüş. Gözlerine bak, gözleri ne güzelmiş öyle ya.
Baba ayaklarını buradan düzeltsene. Güzel oluyor. El sallıyor sana.
Sallasana bir el sallasana, kameraya el sallasın. Göster böyle buraya. Hmm, çok güzel. Tamam hadi koy bakayım oraya o zaman onları. Ne yapacaksın şimdi bu bebeklerle?
Bebeklerle oynayacağım.
Ne yapacaksın bebeklere mesela? Şimdi ninni mi söyleyeceksin, şarkı mı söyleyeceksin, yemek mi yedireceksin, oyun mu oynatacaksın?
Yemek yedireceğim.
Hadi yedir o zaman. Sonra oyun oynasınlar yemekten sonra.
Hepsini yerim.
Şimdi o zaman yemek zamanı.